Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem açıklama hem de sizlerle birlikte oyun oynayacağım. Ama bu adam beni rahat bırakırsa tabii ki de çok sevinirim. Arkadaşlar size komik bir durum belirteceğim.
Lan konuşmayın.
Aslında Ozan'ın abonelikten çıkın dedim ya. Ozan biliyor. 3 kişi <laughs> abonelikten çıkmış. Ben de buna şaşırdım. Abone olabilirsiniz tekrar Ozan'a. Çünkü Ozan'la artık barıştık değil mi kanka?
Aynen.
Hadi geber. Kanka ben şu anda biriyle kapışıyorum. Ben bu arada arkadaşlar diğer açıklamayı da yapmam gerekiyor. 300 abonede benim diğer takipçilerim benimle hem oynamak ve arkadaş eklemek isteyecek. Onlar ben de eklediğim kişileri silmek zorunda kalacağım. Bence hemen beni arkadaşlık atın, kabul edeyim. Yoksa 300 abonede sizi silmek zorunda kalacağım.
Evet.
Değil mi kanka? Çünkü diğer takipçilerim ister.
Kanki, kanki en yüksek binaya gel.
Ama arkadaşlar videolarıma sponsor olan kişilere silmeyeceğim. Ama çok da insan silmeyeceğim. Türk olanları ekleyeceğim ama 300 abonede belki silebileceğim. Beni
En yüksek binada katilim. Birini öldürüyorum.
Ha, bizim şu ekiple geldiğimiz bina mı?
Ha, orada kapışıyorduk.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar
Geliyorum. Ni, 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 ni.
Ömer de
Allah, yanlış şeye girmişiz. Dur ya. Sen şeyde değilsin.
arkadaşlar
Yanlış yere girmişim kanka, dur.
Ömer
Heh, girdim şimdi, daha doğru server'a girmişim.
arkadaşlar Ömer de burada bizi buluyor. Mert geldi.
Oh, ya biri dövüyor ya. Ya Mert var ya.
Ha, en yüksek binaya bakmaya gitti.
Meet'in adını söylemem.
Hayır, söyleyeceğim. Mert, Meet adı ne?
Biz bu arada arkadaşlar söylediğimiz gibi Meet'ten yapıyoruz bu konuşmaları.
Evet.
Bazenleri de Discord'dan oluyor. Ama arkadaşlar ben Discord'dan çok fazla çekemiyorum. Çünkü dın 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 sesinden video hep bozuluyor. Bizim kafamız şişiyor tabii ki yani. Ya bu Mert var ya, Mert.
Aynen. Selam.
Kanka videodayız bu arada.
Videodayım.
Videodayız bu arada. Sen de küfür etmezsen ve arkadaşlarımıza selam söyle. Bakalım.
Selam.
Selamun aleyküm.
Kimin videosu?
Arkadaşlar gelin, hani bizim ekiple buluştuğumuz bina vardı ya, çok fazla oynamıştık bu oyunda. Ekiple buluştuğumuz bina işte. O binaya gelin. Selamun aleyküm abi. Bay bay.
Bu bana saldırıyor ya.
Şaka olsun dedim, Allah Allah. Ya bak şu Iron Man oyunda uçma şeyini o kadar seviyorum. Siz bu Iron Man oyununda hangisini seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Diyorum ben.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ama ya yardım edin, en yüksek binaya gel.
Ya neredesin? Neredesin Allah Allah.
En yüksek bina. Ekiple oynadığımız yer.
Tamam. Geliyorum. Ya şu uçma arkadaşlar, siz şu Spider-Man'in uçmasını seviyor musunuz?
Spider-Man'le Iron Man.
Hayır hayır, onunla. Oğlum yoksun orada.
En yüksek bina. En yüksek bina.
Ekiple buluştuğumuz alana geldim.
Selamünaleyküm. Mert de geldi. Mert de geldi. Bana vurma Mert.
Bay bay. Oh! Vurdu birisi de bana.
Abi şu
Iron Man kapışması.
Arkadaşlar bütün ekip sizinle birlikte buluştu şu anda. Bütün ekibimizi tanıtayım.
Ekip tartışıyor.
Mert, Ozan, ben, Ömer, Önder. Bu kadar ekibim.
Hayır, Önder yok, Önder yok. Önder
Evet, Önder yok, evet.
Yok. Evet.
Selamünaleyküm abi, hayat nasıl?
Önder gelse bütün ekip.
Hayat iyiymiş. Arkadaşım neredesin? En yüksek bina neresi?
Bana saygı.
En yüksek ya.
O Mert'i gördüm. Aha, burada mısınız?
Mert kaçıyor.
He aha ya, selamünaleyküm.
Bana sıkmayın size. Bana Poyraz'ı öldürüyorum.
Tam. Aa, özür dilerim, sizi tanımamıştım.
Bana sıkmayın benim.
Ama ben sıkmam. Ama mermi kontrolü sana gelebilir
Ama
Ya oyundan pro ne yapıyorsun ya?
söyleyeyim.
Anam.
Ay seni gördüm.
<laughs> Allah! Ana! Mert var ya Mert. Aha.
Düşmedim ki.
Bendim bir kere, Mert değil.
Hop.
Ana.
<laughs> Abi bak şimdi gelecek.
İşte çok.
Go.
Ben de ders var mı diye bir bakayım.
İşte böyle. Bye bye. Uzişko.
Ömer videodayız.
Bom.
Bahsetme ondan Ömer.
Ya şaka yapıyoruz zaten ya.
Ya ben uçamayacağım artık ya. Sıkmayın bana ya. Yeter, uçmam lazım.
Bye bye. Aşağı düş.
Uçamıyorum yeter. Gıcık. Tuna'ya oynayalım.
Ha, o zaman zırh kırıldı Neredeyse.
Tuna bak.
Tuna'ya oynayalım.
Tuna bak, seni friend yaparım. Dur dur dur.
Tamam durdum arkadaşlar, durdum.
Ozi aşağı düştü. Tuna gel buraya.
Ya bana vuruyor.
<laughs> Ya kapışalım dedim.
Ya Lex sen gitti ya. Dur ben bir kendimi feda edip geleceğim.
Abi Tuna. Bana vurmayın, bana vurmayın.
Yukarıdan aşırınca adam mı oluyorsun Mertçik?
Ya ateş niye edilmiyor?
Ateşkes.
Ya ben de buna friend yapacağım.
Bay kanka, bu arada bu bitmiyor bu arada Mert. Oha. Of, iki tane bomba yedirttim Mert'e.
Ben sana şimdi geliyorum, bombayı gireceğim.
Bu arada arkadaşlar bu kavga olmasın, sadece oyun.
Evet bu arada.
Harika Panda GG arkadaşlar.
Abi ya ben daha mermi sıkamıyorum.
Benim zırhım hala güçlü.
O zaman siz şu tarafta.
Ben de kendi zırhımı yeniyorum. Doğru. Havalı.
Ne oldu? Pat! Mert'e herkes saldırıyor. Evet düştü Mert.
Hayır, Mert'e değil Tuna. Tuna beni gıcık ediyordu lan. Hayır hayır, gel buraya.
Aynen bu arada.
Ya bu kim?
Beni de Tuna gıcık ediyor.
Full
Ben Tuna'ya bir saldırı düzenliyorum.
full zırhım var.
Tuna oynayalım.
Abi benim full zırhım var. Yenilmesi zaten çok kolay. Yenerim ben. Sen ışığı oyala. Işığı ben ona şey yapayım.
Oo bak bu da bize karışıyor ha.
Aa! Çok saçma.
Aa!
Shadow bye bye. Oha.
Aa, biri uçuyor orada. Ya roket niye yollayamıyorum? Aha, herkes burada, çatışma var. Selamun aleyküm. Yalnız birazcık saçma bir şey oldu.
Hop bye bye.
Abi.
Ve en fazla bir 229 metreye çıkabiliyorum.
Bye bye. Düştün aşağıya ama.
Düşmeye
Aa, Tuna'nın zırhı kırıldı.
Aynen, Tuna'yı öldüreceğiz.
Tamam iyi olur.
Tuna aranıyor, Tuna aranıyor, Tuna aranıyor. Aa, telefonum kırıldı.
Tuna birazdan cennetin dibine gidecek arkadaşlar. Bunu duyurusunu yapayım.
Aa, hadi, hadi saldıralım şuna. Uçak. Git artık kaçın.
Ya ne diyorsun ya?
Hero vurun.
Neredeyiz biz?
Hero. Hero.
Hero Papiş.
Aa, yok artık bu da
Bye bye bam. Allah nereye attım ben sana mı galiba? Hadi.
Patlıyorum.
Pino.
Anam! Düşüyorum. Bak Tuna, bak Tuna, Tuna.
Vallahi ben hiçbir şey atamıyorum.
Arkadaşım herkes bana saldırıyor ya.
Zafer. Zafer. Ya bendeniz.
Selamun aleyküm. Nasıl hayat? İyi mi?
Bak. Biri ayaz çalıyor.
Aman amina, aman amina. Ben senden
Oho. Benden bay bay. Aa, diyecek ya.
Ha. Aa!
Ya niye ayaz çalıyor?
Kanka senin zırhın kırdı. Oh my gosh.
Kendimi de atıyor. Ayaz çalıyor.
Bırak bırak, tamam, cennete gittim ben, cennete dur.
Ozi reset çekip sen su iç.
Yok. Ama suit yap. Ama suit yap.
Helal olsun.
<laughs> Ya bak bir de zırhlı.
Tuna cennete gitti arkadaşlar.
Ozan direkt hatta. Ha? Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede değil.
Geberdim. Geberdim lan. Ne diyecektim ki ben orada zırhım kırılmıştı.
Bak şu alanları soktum.
Suit diyecektim.
Ne? Ne ayaz çalıyor?
Ya bak bunlar da bana çok olmaya başladı ha.
Bak ne?
Ha
Ya da hadi aman dur ben de vurarım.
Ben harika pandayla kapışacağım arkadaşlar. Kapışımızı bozmayın.
Hayır bozacağım.
Bak harika panda takım olalım, şunu yenelim bak, şu Shadow Paros var ya.
Hayır. Hayır. Ömer gel direkt bir Ferofofito'ya saldıralım gel.
Kardeş gel takım olalım, adamlara saldıralım gel.
Ya zaten ben öyle yapacağım. Ya hayır ya sen bana o kadar kötülük yaptın bir de takım mı alacağım üstüne?
Aa, o zaman al.
Benim çıkmam lazım. Sonra görüşürüz.
Ne? Oley roket ben yeni taktik buldum. Koranı
Boom!
Ben adamları yeniyorum abi.
Vuruyor.
Birisi düştü.
Ben de şuradan roketle vuruyorum.
Patlayan tepelin. Tuna düşeceğim Tuna.
Allah düştüm. Düştüm, kurtar beni.
Hayır bu. Ya niye herkes bu tepenin üstünde?
Geliyorum.
Ya giderse gidiyor. Ya ben burada hiç anlamıyorum.
Ortalık karıştı arkadaşlar. Ortalık karıştı.
Ortalık
Harbiden ortalık karıştı. Herkes takım takım birbirlerine saldırıyor.
Abi ben direkt basıyorum. Her yere şimdi ölsen. Aa, oyunun bug'ını biliyorum ben. Ölmeme bug'ı.
Ya ben gittim. Ama merak etmeyin.
Ya bak şu robot bug'larını çok seviyorum ha. Robot bak. Ya kardeş sen robot olunca adam Allah. Tam sen robot musun? Adam bizi abi, özür dilerim abi.
Kontrol.
Benim Mark 4.
Beni öldüremezsiniz. Ben çok iyi bir yere saklandım. Çok iyi bir yer. Aa!
Sen su it.
Sen Suet. Bu it mi?
Suit'in geri geldi.
Ya siz nerede kapışıyorsunuz? Ben niye sizi göremiyorum?
Biz kapışmıyoruz.
Ben şu anda ekiple buluştuğum yerde kapışıyorum.
Ya ortalık birbirine karışmıştı. Nerede o bina?
Abi kırıyorlar. Kırıyorlar abi.
Ha.
Abi basmıyor, hayır basmıyor, basmıyor. Aha. Hayır.
Selamun aleyküm aslan parçaları. Bu arada ben burada değilim bakın. Bakın ben burada değilim. Benim maskemin altında kimse yok.
Ya hayır ama.
Ya sen kontrol sheet yapmışsın da ondan.
Evet. Sen
Arkadaşlar bilgisayar olanlar için öneriyoruz. Q'ya basarsanız oluyor. 2 dakika. Q'ya bastım. Ben en güçlü şeyi seçiyorum, Marker 3.
Ya o bina niye bir yere gizli bir yere. Aha dur. Bunu mu?
Ve
Yok. Ortalığı saklayamıyorum. Ne var orada?
Pop başla. Neredesin Ozişko kardeş?
öldürürüm seni, gelme.
Çok iyi bir yere saklanıp kontrol suite yapmam lazım yoksa benim işim zor.
Bakalım orada neler varmış. Burada kapışma varmış. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ben şu anda yabancılarla kapışıyorum.
Aleyküm selam.
Bırak be beni, bırak. Orada sıkınca adam mı oluyorsunuz acaba?
Roket yolladım
Buf, Allah sihirli.
Selamun aleyküm.
Kanka ben bir binadayım şu anda, kapışıyorum.
Boş bir tane RPG ne dersiniz?
Şurada mı kapışıyorsunuz?
Yo, aha, bir güzel üçlük var.
Ama
Lo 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 lo, çok çok çok.
Oo Ero. Pop süper.
Benim yeni aletimin ismi bu. Akrik bulik bulik bulik. Bir tane Iron Man oldu zaten.
O abi.
Burada da bir tane Steve.
Adamın sırtından sektim.
Vallahi burada çok güzel bir kapışma var.
Ben şu Ozan'la kapışacağım.
Tam da dayak yemelik.
Ben kaçıyorum.
Baba.
Ha ben bakabiliyorum dedim. Dur şimdi. Kendime geleceğim. Remove suit. Remove suit.
Remove Sweet. Lan Tuna Milk'ten mi çıktın?
Çıkmadım, çıkmadım.
Ömer Milk'ten mi çıktın?
Evet çıktı. Çıktım.
Kimse beni bitiremez. Çünkü yeni zırhım daha daha kat kat güçlü.
Ya artık bir geberir misiniz?
Ya vallahi bana isteyenler benim canım gitmez.
Sayın Anam!
Yeni taktik buldum.
Remo ve dur.
Yok! Tuna benim taktiğim o.
Ben de herkes yapabilir.
Hayır dur ben seni öldüreceğim. Zaten benim kostümüm de full. Ha!
Oo, geri geldi. K suite dedi.
Ya yok ben bu oyundan çıkıyorum.
Ya ben de ya.
Neyse ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar bugün de tabii ki de hem oyun oynadık hem de size şey yaptık da like
Evet.
Ben Brownie.
atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Herkes bay bay desin.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.